Evet, daha önce hangi sudokunu oynamıştık?
3, 4,
Üçlü. Şu an dörtlü oldu. 1, 2, 3, 4.
4, 5,
Aşağıya baktığım zaman da 1, 2, 3, 4.
3, 4,
Buradan baktığım zaman da 1, 2, 3, 4 tane kare var.
3, 4.
Şimdi bütün karelerin toplamı da büyük bir kare oluyor, değil mi?
Evet.
Önceki üçlüydü. Şimdi dördü de ekledik yanına. Dörtlü sudoku olacak. Şimdi birini buraya koyalım. Burada artık var. Burada düşünmemiz gerekiyor. Buraya koyarsam yan yana gelecek, olmaz. Onun için bir aşağıya koyuyorum. Şimdi üçüncü bölüme geldiğimde en üste koyamıyorum. Buraya koyamıyorum. Yan yana gelecek yine. Onun için buraya koyuyorum. Ve buraya geldiğimde en üst sırada var. İkinci sırada var. Üçüncü sırada var. Şunların hiçbirine koyamıyorum. En boşta olan burası olduğu için dörde de bunu koyuyorum.
Sanki X o X.
Şimdi gelelim 2'ye.
2.
2. Şimdi şuraya koysam olur mu?
Evet.
Koydum. Sonra ikinci sırada buraya koyabilirim. Yukarıdan aşağı baktığımda da, aşağıdan yukarıya baktığımda da burada buraya koysam oluyor mu?
Evet.
Oldu. Şimdi burada buraya koyabilir miyim?
Evet.
Evet.
Hayır. Hayır.
Neden?
Çünkü yan yana geliyor.
Değil mi? Aşağıdan yukarıya baktığım zaman iki tane iki yan yana geliyor. Burada
Hayır.
yine yukarıda var, değil mi? O zaman şuraya koyabilirim. Geldik. 3'ü alayım.
3.
Gittikçe zorlaşacak şimdi. Şimdi 3'ü buraya koysam
Evet.
oluyor. İkinci sırada şuraya koyabilir miyim?
Evet.
Koy.
Hayır.
Neden?
Evet. Evet.
Baktığımız zaman tek tek. Şimdi şu bölümde şuraya koyabilirim. Mi?
Evet. Evet.
Yoksa şuraya mı koymam gerekiyor?
Oraya.
Buraya koysam oluyor çünkü şuraya koyarsam, buraya koyarsam
Evet. Olur. Hayır. Hayır. Hayır.
neden?
Çünkü yukarıda var.
Yukarıdakiyle aynı hizaya geliyor. O zaman buraya koyuyorum. Geldik 4'e.
Kolaylaştı. Çok kolaylaştı.
Çok kolay. Bu kolay.
Şimdi 4'ü buraya koydum.
Boşluklar. Evet.
Üst kareler tamamlandı. Şimdi buraya koyduğum zaman
Evet.
doğru. Boş yerlere yerleştirdiğimde
Evet.
ve buraya koyduğumda
Evet. Bravo, bravo.
bravo bana. Şimdi inceleyelim bakalım. Aynı sırada iki tane sayı olan var mı hiç?
Yok.
Yok değil mi? Sağdan sola baktığımda, yanlamasına baktığımda da her birinde farklı sayılar var. Buradan baktığım zaman da yine her kutucukta farklı sayı var. Bunun adı neymiş?
Sudoku.
Kaçlı?
Dörtlü.
Dörtlü sudoku. Evet, gördüğünüz gibi sudokumuzu tamamladık. Gayet güzel. Doğru oldu. Şimdi sırada siz varsınız.
Yeah!